yirmi yaşımda bilmeyi isteyip de otuz yaşımda öğrendiğim neydi biliyor musunuz? Gerçek cesaretin hikayesi. Gelin, Abdullah bin Atik ile tanışalım. Abdullah bin Atik, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sadık bir arkadaşıydı. Cesareti ve derin imanıyla tanınırdı. Medine'de doğdu. Ensardandı, yani İslam'ı açık kalple karşılayan yardımcılar grubundandı. En bilinen görevi neydi? Müslümanlara karşı komplo kuran önemli bir düşman vardı. O cüretkar gece baskını. Abdullah küçük bir gruba liderlik etti. Düşman kalesine sızdı. Hedefine bilgelik ve cesaretle ulaştı. Çıkışta yaralanmasına rağmen asla pes etmedi. Peygambere ve İslam'a olan sadakati onu ayakta tuttu. Abdullah bin Atik hayatını İslam davasına hizmet ederek geçirdi. İnancı için her zaman fedakarlık yapmaya hazırdı. Sonraki yıllarını Medine'de geçirdi. Bilgi paylaştı. İman ve azim hikayeleriyle başkalarına ilham verdi.
تقوم ودعم وإنجاح أعمال هذا المعرض.
Medine'de vefat etti. Ensar arasında bir kahraman olarak anıldı. Peygamberin gerçek bir dostu olarak anıldı. Onun mirası neydi? Cesaret, sadakat, sarsılmaz iman. Onun örneğinden ders alalım, inançlarımızda güçlü duralım ve doğru olanı yapmaktan asla çekinmeyelim. Allah ondan razı olsun.